Herkese tekrardan selamlar. Hazır sistem öneri videosuna hoş geldiniz. Bugün yirmi bin lirayla kırk bin lira arasındaki hazır sistemleri derledik. Çok vakit kaybetmeden videoya başlayalım. İlk modelimiz Game Garage'ın bir modeli. Site güvenilirdir bu arada. Ryzen beş beş bin beş yüz işlemci kullanılmış. Şuradan bakalım direkt ya. Kendisi altı çekirdek on iki thread'li bir işlemci, on dokuz megabaytlık bir cache var. A M dört mimarisi ve altmış beş watt bir T D P ile birlikte geliyor. İşlemci oyun tarafında iyi olduğunu söyleyebilirim fakat burada şöyle bir şey var. beş bin beş yüz işlemci ile beş bin altı yüz işlemci arasındaki ön, ön bellek farkı çok fazla olduğu için siz rekabetçi oyun, C S G O, Valorant gibi oyunlar oynayacaksanız beş bin altı yüz işlemci alabilirsiniz ki bundan bir sonraki modelde beş bin altı yüz işlemcili versiyon. Sistemin fiyatı yirmi bin lira bu arada, hani yirmi bir bin lira da diyebiliriz gerçi. Anakart tarafında BIOS'lar B dört yüz elli M H kullanılmış, çok bir şey demiyorum. M iki S S D desteğinin olması güzel. Ekran kart tarafında Palit'in R T X dört bin altmışı kullanılmış. R T X dört bin altmış yeni nesil ekran kartları için giriş seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. bin seksen p'de her oyunu yüksek ayarlarda altmış F P S üstü rahat bir şekilde görürsünüz. Aynı zamanda ekran kartımızın D L S S üç nokta beş ile birlikte Frame Generation teknolojisini de kullanabiliyorsunuz. İçerik üreticiyseniz yıllardan beri gelen CUDA ve sadece R T X serisinde olan stüdyo teknolojisini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Kısacası güncel oyunlarda iyi F P S alacağınız bir ekran kartı. Monitör alacaksanız da iki K yerine bin seksen p alsanız iyi olur. iki K'da çünkü iki üç yıla patlar bu kart. bin seksen p'de gayet ideal bir kart olduğunu söyleyebilirim. Minimal bir şekilde darboğaz olabilir ama bin seksen p'de, onu da belirteyim. Çünkü işlemci o kadar da çok çok iyi bir işlemci değil ama minimal düzeyde diyorum. M iki S S D tarafında da arkadaşlar Netac'ın giriş seviyesi bir M iki S S D'si kullanılmış. Pardon, iki bin beş yüz okuma bin dokuz yüz ellide yazma olarak giriş seviyesi bir M iki S S D kullanılmış. Kasa hakkında çok bir bilgim yok. İçindeki P C hakkında da bir bilgim yok ama altı yüz elli watt bu sisteme rahat rahat yetebileceğini söyleyebilirim. Onun haricinde RAM tarafında Twinos'un on altı gigabayt D D R dört RAM'lerini kullanılmışlar. Çift kanal olması güzel. Onun haricinde diyebileceğim bir şey yok. Yani ben video kurgumu yapayım, Valorant, C S G O oynayayım, güncel çıkmış triple A oyunlarda bin seksen p'de birkaç sene boyunca rahat bir şekilde yüksek ayarlarda oynayayım diyorsanız tercih edebileceğiniz hazır sistemlerden biri. Diğer kasamız ise yani arada kırk lira mı bir fiyat farkı var. Diğerinin fiyatı da yirmi bin sekiz yüz liraydı. Tam olarak unuttum şimdi küsürünü. İki şey arasındaki fark beş bin altı yüz işlemci. Aradaki fiyat farkı bu kadar az olmasına rağmen gidip direkt bunu alın. beş bin beş yüz ile beş bin altı yüz arasında çünkü online oyunlarda devasa F P S farkları var. O yüzden ben beş bin altı yüzlü modeli almanızı öneriyorum. Onun haricinde neredeyse tamamen aynı. Tek fark burada depolamanın Twin M O S marka kullanılması olmuş. Hani diyorum bunlar zaten giriş seviyesi M iki S S D'ler, çok bir şey beklemeyin okuma yazma hızlarından da. Ama sonuç itibariyle M iki faktöründe gelen S S D'ler. Daha demin için ne söylediysem aynısı için bunun içinde geçerli. Gene işlemci altı çekirdek on iki thread fakat bu sefer ön bellek farkı sayesinde oyunlarda ciddi oranda diğerine göre daha fazla F P S alacağınız Benim de önerim bu olur. Bu tükenirse beş bin beş yüzlü sistemde alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkmaz. Sıradaki sistem İtopya'dan bir sistem. Sistem baktığımız zaman on iki bin dört yüz F kullanılıyor. altı çekirdek on iki threadli, gene video kurgu işlerinizi falan filan halledebileceğiniz işlemci. Eski nesil bir işlemci olmasına rağmen, iki nesil öncesine ait olmasına rağmen işlemci gene iyi. Ekran kart tarafında Asus'un R T X dört bin altmışını kullanmışlar. Palite göre biraz daha iyi soğutma değerleri alabileceğinizi söyleyebilirim. Onun haricinde D L S S üç nokta beştir, üç sıfırdır, Path Tracing, Ray Tracing işte falan filan tüm teknolojileri gene bu R T X dört bin altmışta destekliyor. İkisi arasında performans farkı neredeyse yok diyebiliriz ama Asus'un tabii ki bir marka güvenilirliği ve marka bilinirliği olduğu için yani bunun biraz daha parça kalitesinin aslında iyi olduğunu söyleyebiliriz ve sistemin en iyi avantajı D D R beş RAM'lerle birlikte gelmesi. Burada işlemcinin tek kanal on altı gigabayt olduğunu söyleyebilirim. Yani rekabetçi oyunlarda normalden daha az F P S almanızın sebebi bu sistemi aldığınız zaman tek kanal çalışması. İsterseniz yanına bir tane daha on altı gigabayt ekleyip çift kanal otuz iki gigabayt şekilde de kullanabilirsiniz. Bu sistemin aslında en güzel avantajı on ikinci nesil bir işlemciyle gelmesine rağmen D D R beş RAM sunması. Kasa tarafında da Everest bir kasa kullanılmış ve Everest'in de güç kaynağı kullanılmış. Kasa ve P C U yani güç kaynağının çok kötü olduğunu söyleyebilirim. Benim size önereceğim özelleştirme Vento kasa olur. Hani bin lira gibi bir fiyat verebilecekseniz Vento olur. Eğer o kadar da paranız yoksa arttıracak Power Boost'unu alın ama Everest'ten muhakkak uzak durun arkadaşlar. Ben herhangi bir şekilde Everest'in ne güç kaynağını ne de kasasını önermiyorum. Yani Everest P C'nin ne olacağı, yani Everest'in güç kaynağının ne olacağı belli olmadığı için ben önermiyorum Everest. Kullanan arkadaşlar belki memnundur ama ben önermiyorum. Benden bağımsız şekilde de sistemi bu şekilde de alabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ben ama Everest önermiyorum. Onun haricinde güzel bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Bu sistemin en büyük avantajı aslında bu fiyata D D R beş RAM desteklemesi. Diğer bu iki sistemle aradaki fiyat farkı evet biraz var. Fakat bence D D R beş için, yeni nesil bir teknoloji için bence bu fiyat farkı verilir ve ileriye dönüklülük açısından ben bu fiyat farkının verilebileceğini düşünüyorum bu sistem için. Diğer sistemimiz Ataberk Doğan Boost ve altı nokta iki sistemi. Bu arada bu arkadaşların hiçbirini tanımıyorum. Hani önceki sistem Vok'tu. Vok galiba gene teknoloji içeriği üreten bir kanal değil mi? Volkan Oyun Kuvvetleri oysa evet o. Fakat bu arkadaş tanımıyorum. Ama İtopya'da genel olarak hep yayıncılara bilgisayar toplayan ve onları satan bir firma. Ama kasası, kasa gene güzel yani. beş bin altı yüz işlemci var. altı çekirdek on iki threadlik Game Garage'daki işlemciyle aynı. Baktığımız zaman A beş yüz yirmi anakart var. B dört yüz elli özelleştirmesini düşünebilirsiniz. Neden B özelleştirmesini düşünebilirsiniz dedim. B dört yüz elli almanızı öneriyorum yani. Ryzen serisinde bildiğiniz gibi tüm işlemciler overclock olabiliyor. B veya X serisi bir anakart almanız lazım. B dört yüz elli milli anakart diye tabir ettiğimiz bu anakartı üç yüz elli beş lira fiyat farkıyla alabilirsiniz. Ben B, ben şahsen B dört yüz elli ile alırdım sistemi. C sekizin D D R dört RAM'leri kullanılmış. Diğer sisteme göre dört bin altmış Ti farkı yaratıyor. Benim iki K bir monitörüm var diyorsanız iki K'da dört bin altmış Ti dört bin altmışa göre biraz daha fazla performans gösteriyor. Gene bin seksen p monitörü olanlar da bu sistemi alabilir. Ama tekrar diyorum biraz darboğaz olabilir bin seksen p'de. dört bin altmış Ti dört bin altmışa göre evet cidden iyi derecede bir G P U yani ekran kartı. Aradaki fiyat farkına değer. D D R dört mü D D R beş mi diyeceksem arkadaşlar ekran kartı tarafında Ti Yani biri dört bin altmış, biri dört bin altmış Ti. Bir sistemde D D R dört, bir sistemde D D R beş kullanılıyor. Ben burada D D R mevzusuna bakmadan dört bin altmış Ti alırdım bu kadar param olsaydı. Ben öyle düşünüyorum. beş yüz on iki gigabayt'ta bir M iki S S D var. Kasa tarafında bu sefer iyi ki PowerBoost'un kasasını kullanmışlar. Hani PowerBoost da çok iyi bir marka diye demiyorum ama Everest'e göre çok daha iyi bir kasa ve çok daha iyi bir P C'sunun olduğunu söyleyebilirim. Hani PowerBoost'ta o kadar sıkıntı yaşayan görmem ama Everest ve Rampage'in P C'larından ve Game Power'ın P C'larından uzak durun. Onun haricinde tekrardan kasa özelleştirmesi olarak isterseniz Vento'yu da alabilirsiniz. Evet, biraz daha üst seviye sistemlere geldik. Fiyat birden ciddi derecede arttı ama sistemde o derecede güçlendi. Ryzen beş yedi bin beş yüz F bir işlemci var. Kendisi altı çekirdek on iki thread fakat şu ana kadar gösterdiğim en güçlü işlemcilerden biri. Ben hem video kurgu hem de oyun oynayacağım diyorsanız gayet ideal bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. R S yedi bin yedi yüz X T ekran kartı var. Listedeki ilk A M D ekran kartına sahip hazır sistem. yedi bin yedi yüz X T R T X dört bin yetmiş ile neredeyse benzer performans gösteriyor. dört bin yetmişe kafa tutan bir ekran kartı olarak düşünebilirsiniz. Bunda da gene ışın izleme olsun, A F M F iki sıfır olsun, A M D'nin F S R teknolojisi olsun desteklenen oyunlarda tabi D L S S gibi bu gibi teknolojileri destekleyebiliyorsunuz. Ama ben içerik üreteceğim mesela broadcast falan filan bana lazım diyorsanız o zaman evet, Nvidia yazılım tarafında A M D'ye göre biraz daha iyi. Bu kart saf performans kartı gibi düşünebilirsiniz. F S R D L S S kadar başarılı değil. A F M F desen evet F P S'yi çok arttırıyor fakat görüntüyü de F S R ve D L S S teknolojisine göre çok bozan bir teknoloji. Ben sadece oyunlardan alacağım, F P S'e bakacağım diyorsanız bu ekran kartını alabilirsiniz. Çünkü A M D'nin ekran kartları Nvidia tarafına göre biraz daha ucuz aynı performanstaki ekran kartları için diyorum. Gidip bir yedi bin yedi yüz X T'nin fiyatına bakın, bir de dört bin yetmişin fiyatına bakın dediğimi anlayacaksınız. Onun haricinde diğer parçalara buradan bakabiliriz. A serisi bir anakart kullanılmış, imkan varsa B altı yüz elli, tabii ki yedi bin beş yüz F gibi iyi bir işlemci bence B altı yüz elli yakışır. Gidip de A serisi anakart kullanmanın bir mantığı yok bence A M D tarafında. Tabii ki bütçeniz yoksa bu fiyatta da alabilirsiniz. Hani A serisinde de gene güzel güzel işlemciyi kullanırsınız. yedi bin yedi yüz X T ekran kartımız var. Corsair'in gene tek kanal on altı gigabayt D D R beş RAM var. Bu D D R beşe geçtiğimizden beri firmalar millet artık otuz iki gigabayta yönlendiriyor gibi çift kanal için. Çünkü çift kanal on altı gigabayt yani sekiz çarpı iki on altı gigabayt D D R beş kit satan marka kalmadı gibi bir şey. İtopya'daki sistemde de öyleydi bakın. Diyorum normalden daha az F P S alırsanız rekabetçi oyunlar özelinde diyorum. Bunun kaynağı tek kanal RAM. İmkanınız varsa ya satıp iki çarpı sekiz D D R beş alacaksınız ya da imkanınız varsa yanına bir tane de aynı RAM'den yapıp otuz iki gigabayt çift kanal şekilde kullanmanız daha mantıklı bence. Gene M iki S S D tarafında çok bir şey beklemeyin. Hani okuma yazma hızları iyi olsa da bu markaya ben şahsen M iki S S D'de güvenmem. Hani bir Kingston falan, Lexar Mexar olsa hadi neyse, hani buradaki özelleştirmelerle isterseniz özelleştirebilirsiniz ama hani bana kalırsa gene kalabilir hani yani çok bir sıkıntı olmaz. M iki S S D mi? M iki S S D. Deepcool'un kasası ve P C'si çok daha iyi zaten Everest ve Rampage'e göre. Ekstradan F S P özelleştirmesini önerirdim. F S P de iyi. Marka Chakron falan filan fakat fiyat farkı çok fazla var. Soğutma Wraith Max, yani imkanınız varsa biraz daha iyi soğut, iyi hava soğutmalara bakabilirsiniz ama sıvı soğutma bu işlemci için gereksiz. dört bin altmış Ti'den daha güçlü bir bilgisayar ve Bu sistemi kullanacaksınız. iki K bir monitörünüz de varsa bu sistemi bence gözünüz kapalı şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, diğer bir sistemde ince hesaptan site yine güvenilir. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ryzen beş sekiz bin dört yüz F kullanılmış. Şimdi daha demin gösterdim ya yedi bin beş yüz F işlemci. Evet, sekiz bin dört yüz F daha yeni fakat yedi bin beş yüz F'e göre hem oyun tarafında hem de iş tarafında biraz daha az performans veriyor. Dolayısıyla ben iyi bir işlemci istiyorum diyorsanız yedi bin beş yüz F'li bilgisayarı alabilirsiniz. Fakat burada ekran kartı olarak devasa fark çıkıyor. yedi bin sekiz yüz X'e R T X dört bin yetmişten de iyi bir ekran kartı. dört bin yetmiş Super'e kafa tuttuğunu söyleyebiliriz ve bu sistemi alacaksanız bin seksen p monitör düşünmeyin bile, direkt minimum iki K çözünürlüklü monitör alın. bin dört yüz kırk p monitör alın. Gerçi yanlış anlaşılma olmasın, iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk p monitöre biz iki K diyoruz ama o iki nokta beş K'ya denk geliyor. Ama halk bin dört yüz kırk p iki K monitör dediği için evet ben de iki K diyorum. Hani iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk aslında iki K değil iki nokta beş K'ya yakın bir değere geliyor. Her neyse, oraya çok takılmayın. Kısacası işte bugün bilinen iki K monitörlerden, bin dört yüz kırk p monitörlerden birini alın bu sistemi alacaksınız. bin seksen p'de çünkü bu sistem çok çok fazla F P S verecektir. Hani gerek yok. O yüzden ben diyorum gidip bin dört yüz kırk p bir monitör almanız daha mantıklı. En azından daha keskin görüntü elde edersiniz bin seksen p'ye göre. Bu kadar üst düzey bir sistem aldıktan sonra da evet bin seksen p monitör almanızın bence bir anlamı yok. Parça tarafına bakacağımız zaman M S I'nin A altı yüz yirmisi kullanılmış. Gene isteyenler B'ye özelleştirebilir. B serisini özelleştirme bu arada fiyat farkı burada o kadar çok yok. B altı yüz elli bu chipseti de alabilirsiniz isterseniz. Ekran kart tarafında Power Cooler markasını tercih etmişler ve fiyat performans sistemde Power Cooler markayı tercih etmekler mantıklı. Fighter modellerinden uzak durun ama anladığım kadarıyla bu Fighter modeli değil. Sapphire gibi A M D ekran kartı tarafına kart üreten firmaların soğutması tabii ki bundan daha iyi bir durumda. Asus'un da aynı şekilde. Fakat hani dert edilecek bir durum değil. Alınır gayet de, ben olsam ben de alırdım, hani herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Team'in RAM'lerini kullanmış. Hayret dual kit yani çift kanal on altı gigabayt D D R beş RAM bulabilmişler bir yerden sonunda. Team'in S S D'si kullanmış. Gene giriş seviyesi bir M iki S S D olduğunu söyleyebiliriz. P C olarak yedi yüz elli watt bu sisteme gene yeter. Fakat ben P C olarak şahsen Game Power önermiyorum. Burada önereceğim hani en ucuz bütçeyle yükseltebileceğiniz marka M S I var. Bir de N Z X T var. N Z X T'nin kasaları of çok güzel oluyor ama <laughs> konumuz o değil. M S I'nin güç kaynağını alabilirsiniz. Bu arada N Z X'te kasa özelleştirmesi var mı? Merak ettim. Sırf meraktan bakacağım. Yoksa kasa gene Game Power kalabilir. Evet, N Z X T'nin kasa özelleştirmesi galiba yok. Aynen yok yani gördüğüm kadarıyla. Kasaların N Z X T'nin bu arada cidden çok güzel oluyor. Çok şık duruyor. Ben çok seviyorum özellikle. P C olarak Game Power'ı çok önermiyorum. İmkanınız varsa bu kadar üst düzey bir sistem topladıktan sonra güç kaynağını M S I'ya emanet etmeniz daha mantıklı. Hani çünkü sonuç itibariyle bu bilgisayarınızdaki tüm bileşenlerin gücünü sağlayan bir bileşen. Hani bundaki problem ekran kartını yakmaya kadar da gidebileceğini düşünüyorum. Özellikle sık sık elektrik kesintisi olan bir yerde yaşıyorsanız hani olabilir. Akım korumalı priz falan filan da kullanmıyorsanız bu güç kaynaklarından uzak durun diyorum. Özellikle. Son sistemimiz Sunrise yedi bin altı yüz sistem. Ryzen beş yedi bin altı yüz ile geliyor. yedi bin beş yüz F ile benzer işlemci performansı verdiklerini söyleyebiliriz. dört bin yetmiş Super var. Bakın aradaki fiyat farkı cidden çok fazla arttı. Onun ben de farkındayım.
dört bin yetmiş Super, işte ben Nvidia'nın teknolojilerini kullanayım ve gene iki K bir monitörle gidebilecek bir ekran kartım olsun diyorsanız alabileceğiniz ekran kartı. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama dört bin altmış, dört bin altmış Ti'den sonra bu, bu ekran kartlarının verdiği F P S değerlerine değinmedik çünkü gerek yok arkadaşlar. Hani ultra ayarda iki K'da bin seksen p'de olsun altmış F P S'in üzerine zaten çıkılabiliyor. Bana artık şey diyecek de olabilir. Lan altmış F P S mi var? Arkadaşlar bir oyunu zaten cidden iyi anlamda akıcı oynamak istiyorsanız altmış F P S'in üzerinde almanız lazım P C tarafında. Dolayısıyla ben altmış F P S'i o yüzden bir kıstas olarak kullanıyorum. Hani altmış F P S'in üzerinde aldığınız her oyunda iyi bir akıcılık oranı zaten elde edebiliyorsunuz. Hani sabit altmış F P S oynasanız da zaten oyundan zevk alırsınız. Yeter ki altmış F P S'in altına düşmeyin. Bu ekran kartlarıyla zaten güncel oyunlarda yüksek ultra ayarlarda, hatta dört bin yetmiş Super'le Ray Tracing açtıktan sonra bile D L S S açarsanız altmış F P S'in her türlü üzerine çıkacağınız zaten. O yüzden bu ekran kartlarının spesifik bir oyunda F P S değerlerini merak ediyorsanız bana sormayın. Ben kullanmıyorum. YouTube'a yazarsanız çıkar, hani spesifik bir oyunda alacağı frame rate oranını, yani F P S oranını merak ediyorsanız YouTube'dan bakabilirsiniz. Onun haricinde evet A altı yüz yirmi anakart, Galaxy'nin bir ekran kartı var. Galaxy iyi firmadır Nvidia ekran kartı üreticisi konumunda. Gene tek kanal on altı gigabayt RAM, ADATA'nın M iki S S D'si, gene bunlar giriş seviyesi M iki S S D. E, Thermalright'in işlemci soğutucusu. Bu arada bu işlemci soğutucu ister inanın ister inanmayın ama sıvı, bazı sıvı soğutmalardan çok daha iyi bir soğutmaya sahip sahip hava soğutma olmasına rağmen. X P G'nin kasası ve X P G'nin P C'si kullanılmış. Herhalde parça kasa kalitesi olarak, hatta soğutma kalitesi olarak da en iyi sistem bu. E bir zahmet olsun, kırk üç bin lira bayılacağınız sonuçta bu sisteme. Nvidia ekran kartı teknolojilerini kullanayım diyorsanız bu kasayı da alabilirsiniz. Gaming Gen T R'de güvenilirdir bu arada. Kendilerinin fiziksel mağazalarına gidip de sistemleri alabilirsiniz. Onun haricinde ben video kurgu için tamamen bir sistem alacağım, hangi sistemi alayım diyorsanız ve bütçenizde biraz varsa bence on iki bin dört yüz F'i sallayın. Bunu da sallayın. Buradaki yedi bin beş yüz F sistemi alın. Belki içerik üreticiyseniz evet Nvidia tarafındaki Studio Driver'ı cazip gelebilir. Fakat o Nvidia kartlarına para vereceğiniz zaman işlemciniz cidden kötü bir işlemci oluyor. Onun haricinde bu sistemi alırsanız hem ekran kartınız güçlü, evet Nvidia'nın desteklediği bazı yazılımlar bunda yok. Fakat yedi bin beş yüz F işlemcileri de çok rahat bir şekilde Premiere Pro'dur, After Effects'tir falan filan gibi yerlerde videolarınızı veya ne bileyim kurgularınızı yapabilirsiniz. Ha ben DaVinci Resolve kullanacağım diyorsanız az çok o uygulamayı ben de biliyorum. DaVinci Resolve kullanacaksanız gidip A M D ekran kartı alın. Özellikle V RAM, V RAM'e çok önem veriyor DaVinci Resolve. Aynı şekilde işlemciden çok ekran kartına önem veren bir program DaVinci Resolve. Hatta bazen desteklenmeyen ekran kartlarıyla programı bile açmıyor. Daha uygun fiyata hazır sistem falan bulursanız linkleri aşağıya bırakın arkadaşlar. Sabitlerim çünkü fiyatlar saatten saate bile değişebiliyor bu piyasada, bilgisayar piyasasında. Evet çok uzattım. Evet videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.